İnsana baktığımız zaman tabii insan tabii ki ünivers- yani iyi bir okuldan mezun olması, doğru konuşması, doğru hitap etmesi, doğru iletişim yeteneklerine sahip olması çok önemli. Fakat bugün baktığımız zaman imaj dediğimiz şey tamamen görseldir. Yani insanlar ilk izlenimde sizin kıyafetlerinize bakarlar. Şimdi genelde ülkemizde kıyafete çok özen göstermiyoruz. Kendi içimizden giydiği bir giyiniyoruz ama bu doğru değil. Doğru imaj demek bizim bulunduğumuz sektöre veya yaptığımız işe eş orantılı giyinmemizdir. Yani e, sadece giymemiz değil, temiz, temiz olmamız, bakımlı olmamız, enerjik olmamız önemlidir. İmajda ikinci konu bizim ne şekilde konuştuğumuzdur. Yani diksiyonumuzdan, e, sözcük dağarcığımızdan, e, karşımıza hitap ederken beden dilini nasıl kullandığımız, bunlar da, e, da esasında bizim karizmamızı oluşturur. Yani el sıkışmadan başlar, göz temasından, karşımızdaki insanda bedenimizi ne şekilde tuttuğumuz, yani dik durmamız mesela bir avantajdır. Bunlar da karşımızdaki imajımız üzerinde olumlu etkisi vardır. Bunun dışında bu tabii tamamen fiziki yönlerdir. Bir de esasında bugün sosyal medya var. İnsanlar bugün her yerde, her şekilde bulunuyorlar. O yüzden bugün baktığımız zaman sosyal medyayı iyi kullan- kullanmamız bizim için çok büyük avantajdır. Mesela bir blog yazmamız veya ne bileyim ben üniversitelerde bir konuşma yapmamız veya da önemli dergilerde, gazetelerde e, yazı makale yayınlamamız veya orada bizim sözlerimize yer verilmesi, bu da bizim imajımızı güçlendirecektir.